Tanrım, bize evladımızı sağlıkla büyütmeyi bahşet. Onunla geçireceğimiz güzel bir ömür ver. Orhan'ı da, evladımızı da tüm kötülüklerden koru. Amen.
Holofira. Benim güzelim. Güzelim benim. Uyumadın mı sen hala ha?
Ben seni beklemeden ne zaman uyudum Şehzade Orhan?
Benim hatunum. Bahar çiçeğim benim. Bilirim elbet uyumazsın. Ama Holofira, gayrı sen. Gayrı sen iki canlısın ha. Yemene, uyumana, bunlara ehemmiyet vermen gerek senin. Hele bak anam. Anam beni iyice tembihledi.
Nasıl yapıyor? Hepimizin anası olmayı, hepimiz için endişelenmeyi, hepimizi sevmeyi. Ben şimdiden ona bir şey olacak diye öyle korkuyorum ki. Anamın da hepimiz için aynı korkuyu duyduğunu düşününce. Orhan, sence ben iyi bir ana olabilecek miyim?
Benim hiç şüphem yok. Hiç şüphem yok Tekfur'un kızı.
Emin misin?
Elbette eminim. Gel hele bakayım sen böyle gel. Gel. Holofiram benim. Hele seni. Seni gebelik mi böyle etti ha?
Nasıl etti beni gebelik?
Ee, ne bileyim. Böyle biraz, biraz şey.
Biraz ney?
Dilim de varmaz benim şimdi ama.
Orhan.
Holofira. Hele bak. Bak senin elin de ağırlaşmış ha.
Elim de ağırlaştı. Ben de ağırlaştım, öyle değil mi Orhan Bey?
Benim cihan güzelim, bahar çiçeğim benim. Öyle mi derim ben? Ben derim ki gebelik. Gebelik benim hatunumun güzelliğine güzellik kattı derim. Ama sen bana inanmazsın ha? Aa, al bakalım o vakit. Al hele kendin bak.
Nilüfer bu. Orhan bu çok güzel. Çok güzel.
Güzel tabii ya. Ama, ama senin kadar güzel değil. Haydi sen uyuyasın, ha? Ben de abdest alıp sahura dek Kur'an okuyayım biraz.
Ee, bana da okuyacaktın hani. Kehf suresi. Hem ne dediğini anlatacaktın. Unuttum sanma sakın.
Şimdi sen uyumamak için mi?
Aşk olsun. Merak ettiğimden. Benim de dinlemek için abdest almam gerekir mi?
Gerekmez. Gerekmez hatunum benim. Gel hele. Güzel hatunum benim.